Evet, şimdi Murat Karayılan'ın açıklamasına bir götüreceğiz sizleri. Terör örgütü P K K'nın elebaşlarından olan Murat Karayılan e, yine o skandal ifadelerini e, bir bir söylüyor, e, açıklıyor. H T Ş'ye övgü dolu sözler söyledi. Bir bakalım efendim, nedir o sözlerin e, detayı, haberimizi izliyoruz şimdi.
Ê ne rast
Terör örgütü P K K'dan H T Ş'ye övgüler devam ediyor. Bu seferki övgü P K K'nın tepesindeki isimden geldi. Örgütün sözde yürütme komitesi üyesi ve silahlı birliklerinin başındaki Murat Karayılan, Heyet Tahrir Şam'ın İdlib modelini övdü.
Ne rast naxwazin Kurd cî bigirin teqez
Kendilerine örnek gösterdi. P K K'nın televizyonuna konuşan Karayılan, S M O ve H T Ş'yi karşılaştırdı.
Sekreter a P K K Murat Karayılan da xuyakirin ku armanca sereke ya dewleta Tirk, Kurd.
Kendilerine H T Ş'nin değil, Türkiye'nin düşmanı olduğunu söyledi. H T Ş ve Türkiye denetimindeki Suriye Milli Ordusu'nun da bir tutulmaması gerektiğinin altını çizdi.
Ê.